Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Betkid internet sitesini tanıtım yapacağız. Öncelikle firma bilgisine bakalım. Firma bilgisi yaklaşık 10 yıldır diyor. Tecrübesi bulunan Betkid tarafından şey yapılıyor. Genellikle bütün sitelerden aynı şekilde. Fakat 2015 yılında faaliyete geçtiği doğrudur. Lisanslı mıdır? Bakalım lisans numarası var mı? Şurada lisans numarası bulunmaktadır. Krakoa'dan almış olduğu lisansını hizmet vermektedir. Genel anlamda müşterilerine canlı bahis, spor bahisleri, canlı gazino, gazino, poker gibi oyunlarda hizmet vermektedir. Genel anlamda sıkıntısız sitelerden bir tanesidir. Yalnız videomuzun açıklama bölümünde sizlere daha detaylı bilgi alabilmeniz için bir form linki bıraktık. Form linki üzerinden bilgi sahibi olabilirsiniz.